Olan bir cemiyet anne baba ve gelinimiz de aramıza.
Bizden uzak duralım arkadaşlar. Çift kol mesafesi açalım. Ve
yirmi beş sekiz iki bin yirmi tarihinde İçişleri Bakanlığı'nın E on üç bin altı yüz yetmiş yedi sayılı ek tedbirler genelgesine istinaden yirmi altı sekiz tarihinden geçerli olmak üzere Bursa ilimiz dahil on dört ilde Covid on dokuz tedbirlerine düğün salonlarında nişan, kına, sünnet organizasyonunun tamamının iptali ve düğün organizasyon, organizasyonlarında ise sürenin bir saat ile sınırlandırılması en başta biz düğün saloncu işletmecilerimizin kapısına kilit vurma aşamasına gelmiştir. Söz konusu genelgede belirtilen ilgili maddelerde toplu yemek verilmesi, yiyecek içecek servisinin durdurulmasına, sosyal mesafe korunmak kaydıyla gelin damat olmak üzere hiçbir faaliyette bulunmamasına hakkında yasaklama gelmiştir. Covid on dokuz önlemlerine istinaden tüm salonlarımızda derneğimizin önderliğinde tüm önlemler titizlikle alınmış ve gerekenler yapılmış olup bunun karşılığında hiçbir düğün salonumuza, altını çizerek belirtiyorum, hiçbir düğün salonumuza cezai yaptırım müeyyidesi uygulanmamıştır. Denetimsiz ve ihmal edilen sokak düğünlerinin getirdiği olumsuz durumlar bizlere düğün salonlarına mal edilemez. Tüm bu önlemlere karşın yapılan masraflara rağmen söz konusu genelge sadece düğün salonculuğun sektörüne darbe vurmayıp sektöre bağlı olarak elli civarında iş kolunun iş yerinin kapısına kilit, kilit vurmak anlamına gelmektedir. Düğün salonlarının birçoğu kiralık ve bunların hepsinin mali sorunlarına karşın bize yeteri kadar hayatın olağan akışına karşı destek olunmamaktadır. Talebimiz iki saat ve üzeri.
E, sokak düğünleri bize mal edildi. Lütfen sokak düğünlerinin de bir şekilde önüne geçelim. Madem ki bir pandeminin önüne geçeceğiz, ilk önce yapılması gereken sokak düğünleridir. Onların e, kaldırılmasıdır, onların yasaklanmasıdır. Bakın, kızlarımız bu akşam bunların kınası var. Düğünü var. Ne zamandır üçüncüye, sizinki üçüncüye aktarılıyor, sizinki... Şimdi biz bu kızlarımızın e, hayallerinden nasıl oynayacağız? Ne yapacağız biz cevap veremiyoruz. Ben çok üzülüyorum.
Yani taleplerimiz sadece e, maddi yönden düğün salonları, e, düğün saloncuları açısından değil, yine gençlerimiz açısından da. Ömürlerinde bir kere evleniliyor.
Olan bu adaletsizlik, bugün benim kınam vardı. Başka hiçbir şey demek istemiyorum. Yapılan hak istiyorum, adalet istiyorum. Bu ayıp.
Nerede yapacaktınız kınanızı?
Üç kez erteledik, tekrardan böyle olunca kaldık.
Olmayacağını haberlerden öğrendim. Yani ben de bunu hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Ben gelinlik seçmek için bile bir hafta uğraşırken böyle birden düğünümün olmadığını basından öğreniyorum ve ben de adalet istiyorum.
Ve iptal ediliyor. Çok mağduruz. Bugün Marmaris'te köpük banyosu yapılıyor. Hiçbir itiraz olmuyor. Ama e, ben kızımın bu kadar üzülmesi, bütün evlatlarımızın üzülmesini istemiyorum. Yani lütfen adalet istiyoruz.
Ee, bu akşam benim kızımın kınası vardı. Kuaförden yarım yamalak çıktık. Öyle söyleyeyim size. Evim misafir dolu, davetiyelerim basılmış, her şey yapılmış ve bunu ben daha bugün öğreniyorum. Ya da dün yayınlandı, ben sabah öğreniyorum. Ya bu çok büyük bir haksızlık. Bunun önüne geçilsin. Az önceki hanımefendinin dediği gibi plajlar açık, oto, toplu şeylerde herkes üst üste, herkes gezilerde, piknik alanları açık ama neden bizler ihmal ediliyoruz bunu anlamıyorum. Bunu aynen bunu resmen açıkça kınıyoruz. Bil- Bilinsin neden İstanbul'da yasak değil, neden İzmir'de yasak değil?
Yorum sizin.
Ne zamandı?
Yarın akşam kınamız vardı.
Yarın akşam.
Bütün hazırlıklarımız tamam, bütün her şeyimiz tamam. Bir insan bu şekilde üzemezler.
Davetiyeler dağıtıldı.
Her şeyimiz tamam, bütün misafirlerimiz gelmiş, bütün her şeyimizi, paramızı, her şeyimizi dökmüşüz ve iptal olduğunu söylüyorlar.
Yani